Yüzücüler iki bin on dokuzda İstanbul Boğazı'nın soğuk sularında veda etti. Yılın son atlayışını gerçekleştiren deniz sevdalıları Boğaz'ın tadını çıkardı.
Burada beni cezbeden şey havanın soğukluğu, deniz değil.
iki bin on dokuz'a veda, iki bin yirmiye hoş geldin.
Su çok güzel.
Dondurucu soğuğa aldırış etmediler. İstanbul Boğazı'nda iki bin on dokuza veda atlayışını işte böyle gerçekleştirdiler.
iki bin on dokuzu kapatıyoruz. Yaşasın yüzücüler!
İnsan sevgisi, çevre sevgisi, yüzme sevgisi.
İstanbul'da hava sıcaklığı şu an beş derece ancak hissedilen hava sıcaklığı eksi birlere kadar düşmüş durumda. Ben bu havada kabanımla dolanırken onlar hem İstanbul manzarasının tadını çıkartıyor hem de iki bin on dokuza veda atlayışı yapıyor.
Yıl içinde devamlı girdiğimiz için, her hafta burada toplandığımız için e, bu soğuklar bize pek etkilemiyor.
Üşümüş gibisin, gözlerinden öyle anladım.
Aslında üşüyoruz ama çaktırmıyoruz.
İstanbul Üsküdar'da bir araya gelen ve doktor, avukat, tornacı gibi çeşitli meslek gruplarından oluşan topluluk, eşsiz boğaz manzarasına karşı kendilerini boğazın soğuk suyuna bıraktı.
Arkadaşlar üşüyor muyuz?
Hayır, üşümüyoruz, zıplıyoruz.
Hava nasıl? Ben çok donuyorum.
Ankara'ya göre mükemmel. Herkese tavsiye edilecek bir hava.
Bu şekilde soğuk sular artık sizi engel tanımıyor.
Sabah saatlerinde başlayan iki bin on dokuza veda atlayışı programı yaklaşık bir saat sürdü. Kalabalık grup bir saat boyunca boğazın tadını yüzerek çıkardı. Ardından odun ateşi eşliğinde çay ve simit keyfi yapıldı.
Hayat sevince güzel.
Yüzücüler sağlıklı yaşam ve spor için ayda birkaç kez yaz kış demeden boğazda yüzüyor.
Sağlıklı kalmak istiyorlarsa, genç kalmak istiyorlarsa lütfen soğuk suda denize girsinler.
Kendimizi boğaza attık yine, soğuk sudan, denizden alamıyoruz.